Sosyal Günlüğüm kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir videoyla tekrardan karşınızdayım. 6. sınıflarımız için kazanım kavrama testlerimizi çözmeye devam ediyoruz. 14. testimize geldik. Etkin Vatandaşlık 2 isimli testimizi hazırsanız hemen birlikte çözmeye başlayalım. Soru 1. Bilim, sanat ve edebiyat alanında ortaya konulan eserler aşağıdaki temel hak ve özgürlüklerden hangisi ile ilgilidir? Evet, bilim, sanat, edebiyat alanında ortaya konulan eserler, ortaya konulma kavramı acaba hangi şıkla ilgilidir? Din ve vicdan özgürlüğüyle ilgili değil, yaşam hakkı ve kişi dokunulmazlığıyla alakası yok, seyahat etme ile hiç alakası yok, düşünce özgürlüğü ile ilgilidir. Yani bilim, sanat ve edebiyat alanındaki eserlerin ortaya konulması insanların o konular hakkındaki düşünce özgürlüğüyle ilgilidir. Birinci sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Soru 2. Temel hak ve özgürlüklerden biri olan din ve vicdan özgürlüğü Atatürk'ün hangi ilkesi doğrultusunda anayasamızda güvence altına alınmıştır? Din ve vicdan özgürlüğü tabii ki laiklikle ilgilidir. Din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılmasıdır. İkinci sorumuzun cevabı B şıkkı olacaktır. Evet, soru 3'e bakacağız. Soru 3. Orta Asya Türk devletlerinde kadının saygın bir yeri vardı. Kurultayda Hakan'ın yanında yer alıyor. Elçileri kabul ediyorlardı. Devletin aldığı karar okunurken Hakan ve Hatun emrediyor ki diye başlardı. Metne göre Orta Asya Türk devletlerinde kadınla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Aile reisliğinin hatunda olduğu değil, ekonomide kadının önemli yerinin olduğu, bu da değil. Kadının yönetimde sorumluluk aldığı soru işareti olarak bırakalım. Kadının toplumsal değişime etkisi olduğu değil. Evet, devletin aldığı kararlarla ilgili olduğuna göre yönetimle ilgilidir. Üçüncü sorumuzun cevabı C şıkkı olacak. Soru 4 ile devam ediyoruz. Yukarıda verilen Türklerde demokrasi hareketleri içinde en son aşama hangisidir? Evet, Büyük Millet Meclisi'nin açılışı ve egemenlik millete ait olduğu tabii ki 1920 diyeceğiz buna. Osmanlı Devleti'nin ilk anayasasıyla eşitlik ve kişi dokunulmazlığı gibi özgürlükler getirildi. 1876 diyeceğiz. Mustafa Kemal Paşa öncülüğünde Cumhuriyet'in ilan edilmesi 1923 diyeceğiz. Tanzimat Fermanı ile 1. Abdülmecit kendi gücünün üstünde bir kanun gücünün olduğunu kabul etti. Bu da 1839 diyeceğiz. Tabii ki en son olan 1923 C şıkkı doğru cevap olacaktır. Dördüncü sorumuzun cevabı. Soru 5.
Fransız İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi'nde insanlar haklar yönünden eşit doğarlar ve yaşarlar. Hiç kimse inançlarından dolayı rahatsız edilmez. Özgürlük başkasına zarar vermeyecek her şeyi yapmaktır. Bu maddelerle ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Evet, özgürlük, adalet, eşitlik düşünceleri işlenmiştir. Tabii ki eşitlik ve özgürlük, yani biz 1'e ulaşabiliyoruz. O zaman C şıkkını eleyeceğiz. Yönetim tamamen halkın eline geçmiştir. Soru işareti olarak kalsın. Din ve vicdan özgürlüğü amaçlanmıştır. Evet, burada inanç özgürlüğü var. Dolayısıyla 1 ve 3'ün olduğu şık B şıkkıdır. Soru 6. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde demokrasi alanındaki gelişmelere kanıt olarak gösterilemez? Evet. Kanuni Esasi, Tanzimat Fermanı ve Islahat Fermanı Osmanlı Devleti'ndeki demokrasi hareketleridir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması tabii ki Türkiye Cumhuriyeti döneminde gerçekleşen bir demokrasi hareketidir ya da gelişmesidir. 6. sorumuzun cevabı A şıkkı olacaktır. Soru 7. Yönetimin karar alma sürecini etkileyen unsurlar siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları, medya ve kamuoyudur. Karar alma sürecini etkileyen bu unsurlar görevlerinden hangilerini yerine getirirler? Evet. Ortak bir bilinç oluşturarak toplumun sorunlarının duyurulması tabii ki var. Yapılan işlerin halka ve yöneticilerine ulaştırılması, bu da var. Bireylerin taleplerinin dile getirilmesi üçünün de ortak amaçlarındandır. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru 8. Yukarıda verilenlerden hangileri demokratik yönetimlerdeki uygulamalara örnek olarak gösterilebilir? Kişiler arasında ayrım olmaksızın hakların kullanılması. Evet, demokrasi örneğidir. Farklı inanç ve yaşamlara saygı gösterilmesi demokrasi uygulamasıdır. Kanunlar önünde ayrım yapılmaması, bu da var. 8. sorumuzun cevabı D şıkkı olacaktır. Soru 9. İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ne göre herkes yasalar önünde eşittir. Yaşama, özgürlük ve kişi güvenliği herkesin hakkıdır. Herkesin bir devletin toprakları üzerinde özgürce dolaşma ve oturma hakkı vardır. Buna göre aşağıdaki yargılardan hangilerine ya da hangisine ulaşılamaz? İnsan hakları uluslararası belgelerle korunmaktadır. Evet, doğru. İnsan hakları evrensel bildirgesi olduğuna göre bu var. Temel haklar evrensel nitelik kazanmaya başlamıştır. Evet, özgürlük, kişi güvenliği, yaşama hakkı, yine oturma hakkı, seyahat etme hakkı evrensel bir nitelik kazanmaya başlamıştır. Seyahat ve yerleşme her vatandaşın hakkıdır. Evet, burada var. Her yurttaşın türlü bilgi ve belgelere istediği zaman ulaşma hakkı vardır. Bununla ilgili herhangi bir bilgi bize verilmemiştir. 9. sorumuzun cevabı D şıkkı olacaktır.
Soru 10. Türkiye'nin ilk kadın milletvekili Esma Nayman, ilk kadın bakanı ise Türkan Akyol'dur. Verilen bilgiler Türk kadının sahip olduğu haklardan hangisiyle ilişkilendirilebilir? Evet. Bakanlık ve milletvekilliği tabii ki seçilme hakkıyla ilgilidir. 10. sorumuzun cevabı B şıkkı olacaktır. Soru 11. İlk çağda Yunan medeniyetinde halk site denilen şehirlerde yaşarlardı. Bu şehirlerde insanlar yöneticilerini kendileri seçerler ancak seçime 20 yaşına gelmiş özgür erkekler katılabilirdi. Bu bilgilere göre ilk çağda demokrasi uygulamaları ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Demokrasi tam anlamıyla uygulanmaktadır. Hayır, 20 yaş sınırı ve sadece özgür erkeklerin kullanılması, evet, tam anlamıyla uygulanmadığını gösterir. Ülke yönetiminde tüm vatandaşlar eşit söz hakkına sahiptir. Yine bu da değil. İlk çağda sınırlı da olsa demokratik uygulamalar görülmektedir. Soru işareti bırakalım. Demokrasi sadece Yunan medeniyetine özgü bir yönetim biçimidir. Bu da değil. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Sınırlı da olsa az da olsa demokratik uygulama görülmektedir. 11. sorumuzun cevabı C şıkkı olacaktır. Soru 12. İnsan topluluğu kadın ve erkek denilen iki cinsten oluşur. Kabil midir ki bu kütlenin bir kısmını ilerletelim, ötekini ihmal edelim? D. Kütlenin bütünü ilerleyebilsin. Mümkün müdür ki bir cismin yarısı toprağa bağlı kaldıkça öteki yarısı göklere yükselebilsin? Atatürk'ün verilen sözü ile aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Toplumsal kalkınma kadın erkek eşitliğiyle gerçekleşir. Soru işareti olarak bırakalım. Toplumlar ancak kadınlar sayesinde kalkınabilirler. Değil. Ülkelerin kalkınmasında kadınların rolü azdır. Bu da değil. Ülkeyi hep erkekler yönetmiştir. Değil. A şıkkı olacak. Toplumsal kalkınma kadın erkek eşitliği ile gerçekleşir. Çünkü evet, bir cismin yarısı toprağa bağlı kaldıkça ötekisi göklere yükselemez. Dolayısıyla kalkınma için kadın erkek eşitliğiyle gerçekleşir. Evet, bu testimizin de sonuna geldik. Kanalıma abone olup destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.